Yepyeni bir Tutsak Minecraft videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Bilmem kaçıncı bölüm oldu ve serinin sonuna yavaş yavaş yaklaşıyoruz ama yapmamız gereken daha bir sürü şey var. Bir aralar tutsaktık ama artık kendi ayaklarımızın üzerinde durabiliyoruz. Seriye full destek, tam destek istiyorum arkadaşlar. En az 5000 like atarsanız gerçekten çok mutlu ve şevkli oynayacağım, merak etmeyin. Sizleri seviyorum. Videoya geçelim. Arkadaşlar bölüm dışında bayağı bir altın bulmaya çalıştım. Çünkü altınlarla artık takas yapıp Ender incisi falan filan çıkarmaya başlayacağız. Altın olayımız burada. 38 tane altın. Aynı zamanda ısıtmadığım 8 tane daha altın kalmış üzerimde. Bunlarla direkt piglinlerle falan filan takas yapacağız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yemek problemimiz aşağı yukarı kalmadı gibi. Şu tavukları da atalım. Oh misler gibi, tamam. Bizim bir hedef tahtası olayımız vardı. Hedef tahtası olayı ne zaman yapar falan filan bilmiyorum. Ne zaman gerçekleştiririz. Şu su şişesini bir boşaltayım. Keşke su içince de enerji gelseydi ya. 4 altın burada. Demiri de koyalım. 4 de burada. 46 tane altınımız oldu. Netherite çapamız vardı biliyorum. O kayboldu. Uğurlu çapamızı kaybetmiştik. Yok değil mi ya gerçekten? Galiba yok arkadaşlar. Aynen öyle. Şimdi bize ne lazım biliyor musunuz arkadaşlar? Bak burada yün var. 2 tane, tamam mı? Üzerimde de bir tane ip var. 3 tane daha ip bulabilirsem yatak yapacağım ve sonunda bu seride uyuyabileceğim. Wither da çağırabiliriz ama ben önce abi piglinlerle takas yapmaya gidiyorum. Güzel bir piglin takası falan filan yapalım. Kalkanımız bizde. Tamam güzel. Hacı buraya girdiğim anda beni şey yapıyorlar, mahvediyorlar ya. Bak yine gireceğim, yine mahvedecekler. Tamam sıkıntı yok, bir dakika. Şuraya geliyorum. Şuraya iki tane yer açıyorum. Hacım bana ulaşamayacakları bir yere çıkabilirim mesela mantık olarak. Şuraya ulaşamazlar diye, yok şuraya ulaşamazlar diye düşünüyorum. Şu yukarılarda falan bir gazta bakırsam bir başarım falan filan da kazanacağım ama onu bir türlü yapamadım nedense, bilmiyorum. Başka zaman olsa direkt yanımda çıkarsınız. Şu anda niye çıkmıyorsunuz hacım? Aa, niye çıkmadıklarını anlamış olabilirim, bir dakika. Şurada mı çıkıyorlar acaba? Aa, burada çıkıyorlar. Gel. Tamam şunu al sen bir. Al bak. Oraya attım, oraya attım, gel. Heh. Al bunları. Gir içeriye. Gir içeriye, gir gir gir. Aşağıya atla, aşağıya. Heh, tamam sonunda. Şimdi ben o çıkartırken inşallah böyle şey diğerinden çıkmaz. Hayır hayır, sen olmaz. Sen olmaz. Sen la, vuramıyorum da köpeğe. Siz bir gidin şu aşağıya, tamam. Yavrular alıyorlar, yerine bir şey vermiyorlar. Tamam güzel. Ok falan filan veriyor. Yiyecek pek bir şeyim de yok ya. Şöyle. O ip verdi. Vallahi tamam abi. Yatak yapıyoruz, çok güzel. Ender incisi verir misin birazcık ya? Ok verdi yine, harika, 35 okumuz oldu. Güzel. Şunları al ya. Ver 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 hacı ver. Çok güzel çok güzel. Şu ana kadar verdiği şeyler güzel de Ender incisi verse mükemmel olacak ya. Tamam deri verdi, çok güzel. Ne kadar deri verdi? 3 tane. Daha çok verseydin daha iyi olurdu da. Bu çıkanlar nerede çıksın biliyor musun? Şunun etrafında çıksınlar, çıkamasınlar yukarıya. Değil mi? Mantık olarak. Rahatsız etmesinler. Aha! Ne? O ne?
Ruh hızı güzel. Al bakalım, al al al. Aferin sana. Aa, ateş topu. Ulan Ender incisi ver lütfen ya. Hadi biraz Ender incisi. Biraz daha deri verdi. Güzel. Köpeklikler yapma. Acık normal şeyler ver. Hayır hayır hayır. Allahu Ekber. Kalkan aç. Şerefsiz. Atla aşağıya. Atla aşağıya. Niye can sıkıyorlar ya bunlar? Aşağıda dibinde bir sürü var ya. Of ya, vallahi bıktım ha. Sinirlerim çok bozuk. Çok bağırdım bu arada, kusura bakmayın arkadaşlar ama kaçıncı seferdir bunu yaşıyorum ya. Her şeyim dağıldı, şimdi ben onları nasıl alacağım? Allah Allah. Arkadaşlar az önce ne fark ettim biliyor musun? Benim elmas kaskım şu geri zekalının kafasındaymış. Onu fark ettim. Tövbe estağfurullah ya. Giymiş ya. Zamanında giymiş. Adam gibi Ender Pearl verecekseniz verin artık ya. Bir tane daha geliyor. Onu bu sefer dövmem lazım. Ne geldi? Kim soğan kesiyor? Şerefsiz. Adi köpek. Arkadaşın beni öldürdü geri zekalı. Hayır hayır. Tamam. Tamam. Atla. Harika. Şunların şerefsizliklerine bakar mısın? Adiler ya. Ne çektim ben bunlardan ya? Aşağıya atlayacaksın sadece. Başka bir şey yapmayacaksın. İnşallah düzgün şeyler gelmiştir. Bakalım abi. İp. 18 tane ip geldi. Hemen bir yatak yapalım. Bir tane yer, bir tane başarım kazanmıştık. Başarım neydi? Kim soğan kesiyor? Ağlayan obsidiyenden alakalı mı? Galiba ağlayan obsidiyenle alakalı. Yatak yapmadan yaşadığım en uzun saatlerdi ya. Gerçekten arkadaşlar. Evet, yatağımızı abicim tam olarak şuraya koyuyorum çok şükür. Ve yatamıyorum. Tamam, yatacağım. Ya akşam olsun yatacağım. 61 tane ok verdi, harika. Baktığın zaman 13 tane derimiz oldu, fena değil. Kitaplık yaparken işe yarayacak zaten. Tüy 2 tane. Ateş topu. Kayık bizde dursun. 61 tane nether tuğlamız oldu. Hacım hala tam olarak demir bulamadık ya. Ulan demirsizlik ne problemli bir şeymiş ya. Bak hala taştan yapıyorum, farkında mısınız? Arkadaşlar 40 tane şeker kamışım, 13 tane derim var. Bunlarla şimdilik ne kadar yapabiliyoruz ona bir bakalım. Şöyle bir kağıt. 13'e 39. Çok çok saçma sapan denk geldi. 13 tane kitabımız oldu. 13 kitabı ortaya koy şöyle ve aynı zamanda şöyle yaparsan 3 tane, hayır 3 tane değil. 4 tane kitaplık. Fena değil. Ya full büyü yapamam. Full büyü için 13 tane kitaplık gerekiyor da. Kitaplıkları da buraya koyuyorum. Fena değil aslında ya. 4 tane kitaplıkla bile bir sürü güzel şey yapabiliriz aslında. Evet, akşam oldu arkadaşlar ve bir başarım daha geldi. Tatlı rüyalar. Hacım 12. gündeyim şu anda. Yani şöyle bakabilirsiniz. Nerede? Evet, day 12 yazıyor. 12. gündeyim ve ancak uyuyabildim. Cidden. <laughs> 2 blok daha kazandık. Bakalım şimdi L'ye basalım. Hala gaz görmedim. Hala Ender Ejderhası görmedim. Bunları yapamayız zaten. Şunu yapmam lazımdı, şimdiye kadar yapamadım. Bunu bir deneyeceğim. 61 tane okum var. Deneyeceğim. Blaze çubuğu da atıyor muydu piglinler lan? Atıyordu aslında. Atmadılar bak. Bana ne Ender incisi ne Blaze çubuğu attılar. Onları yapmam lazım abi. Altın bulmaya gitmem lazım bugün. Daha çok takas yapmam lazım. Wither'ı kesebiliriz. Bunu asla yapamayız bu arada. Nether'ı kullanarak dünyada 7 kilometre ilerle sanmıyorum. Bu alanı çok fazla büyütmemiz lazım. Aslında bir denesem mi lan sizle beraber? Aklıma çok enteresan bir şey geldi bak. Gerçekten enteresan bir şey geldi şu anda. Bak şimdi. Şurada bizim bir lavumuz vardı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Neredeydi lan o lav? Heh. Tamam yeter. Hepsi kapanmasaydı. Heh, bir tanesi açık, güzel. Şuradan doğru bir alalım. 3 tane galiba lazım bize, değil mi? Nether'a bir portal koyalım. O portaldan girelim. Koyduğumuz diğer portaldan. Dünyada acaba borderlarımızın, yani sınırlarımızın dışına, bariyerlerimizin dışına çıkabilecek miyiz? 7 kilometre gidemesek bile, Allah kahretsin. 7 kilometre gidemesek bile baya baya gideriz ya. Şimdik abi. Alev direncimiz de var yanımızda, ateş direnci çok güzel. Obsidyenlerimiz neredeydi bizim? 7 tane buradan. Tam çakmak neredeydi? Çakmak lütfen var olsun. Yok mu? Demir var. Demir var. Çakmak. Ha, çakmak varmış. Oh be. Şurada. Hadi gidelim. Aslında var ya, Nether normal olsaydı en mantıklı şey. Ben blok aldım mı yanıma? 21 tane. Yok yok. Nether'dan altın kasmak çok daha mantıklı olurdu. Ama yapamadık. Onu da yapamıyoruz. Hedef bloğunu bu bölümde deneyeceğim yine arkadaşlar bu arada. 64 yeterli bence de. Bir 62 daha alalım. Şimdi hacım ben şu tarafa doğru bir gidiyorum. Kimsenin gelememesi için şurayı kırıyorum tabii ki. Gelemesinler abi. Beni ta orada rahatsız etmesinler. Bir uca doğru, bu uçtan şu uca doğru. Direkt portalı kuracağım. Bakalım abi sınırın dışına çıkabilecek miyiz? Sınırın dışına çıksak bile arkadaşlar hiçbir anlam ifade etmiyor aslında. Sınırın dışında hiçbir şey kıramıyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ama sırf meraktan bir deneyeceğim ya. Tamamdır arkadaşlar. 1, 2, 3. Hey, koyamıyorum oraya. Hey. Okey ve okey. İki tane portal açtık. Biri orada, biri burada. Buradan giriyorum. Acaba nerede çıkacağım? Normalde dünyada bayağı bir blok 8 çarpı... <laughs> Şaşırmadım aslında var ya. Ya hacı sen gitme ya. Gitme ya vallahi bak. Ya gitme ya. Hacı sen gitmemen için sana isim etiketi basmak lazım değil mi? Bence abi şu anda gidemez. Bakalım bu burada kaybolacak mı? Bence kaybolacak kesinlikle. Tam bunun ortasına, tam buraya bir hedef bloğu. Gayet mantıklı. Hatta oklar dışarıya, alan dışına falan çıkmasın diye şurayı da bir kapatalım. Görünüyor mu? Görünüyor, tamam. Lütfen ama bu sefer olsun ya. Hadi bu sefer yapabileyim hadi. İki tane inek. Ah! İki tane inek. What are you doing now? Aa, şaka gibi. Lan bir tane daha inek spamlandı. Çık atla aşağı. Çık atla lan. Aa çok iyi. Dur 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 dur. Kusursuz bir olay. Atla içeriye. Atla koçum şuraya. Oradan da içeriye. Lan içeriye. Lütfen içeriye. Lütfen içeriye. Lan içeriye. Sakın çıkma. Lan sen ne kadar mal bir insansın. Nasıl yaptın bunu la? Atla içeriye.
Gel buradan bak, ben buradayım. Ah. Oh be. İnek. İnek ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Deri demek. Deri sahibi olacağım. İnek spawnlandı burada. Harika bir şey bu. Şu alanı biraz daha genişletmem lazım. Abi ben de diyorum o inek nasıl dışarıya çıkmış. Meğer ikinci inek spamlandı. Burada ara ara bir şey spamlanıyormuş demek ki. Tamam, şunu bir deneyelim. Mutlu bir şekilde bir haber aldık. İnekleri öldürürmüşüm ha buradan oraya vururken. Lan nereye vurduğum belli değil şu anda. Görmüyorum ki. Hadi tam ortadan vurmam lazım artık. Bak burada yazıyor 36 blok genişliğe ulaştı diyor ya. Hadi lan. Hadi lan. Ya bir şey söyleyeceğim. Allah belasını versin ya. Gerçekten tutturamıyorum. Mal mıyım neyim? Hadi lan, az kalsın oluyordu. Bu sefer ol. Allah. Gerçekten tam ortasını vuramıyorum abi ben. Bende bir salaklık mı var arkadaşlar? Şuraya bak. Vurdum mu? Vallahi vuramamışım ha gerçekten. Bundan sonra var ya çok sık ateş edeceğim. Vurana kadar abi. Bütün oklarım bitene kadar. Kaç tane okum var şu anda üzerinde? Kayboldular mı? Hayır. Yo, kaybolmuşlar. Hadi atıyorum abi. Tamam boş ver. Kaybolurlarsa kaybolsun. 50 tane ok fırlatacağım oraya. Hadi. Olması lazım ama. Abicim ne kadar zormuş lan. Vallahi ben pes edebilirim ha. Bu hedef tahtası olayında ben pes edebilirim arkadaşlar. Bir dakika. Abicim ama sanki vurdu bir tanesi. Sanki vurdu bir tanesi. Neyse başka zaman yine deneyeceğim. Yapacak hiçbir şey yok. Abicim ben şey yapayım en iyisi. Altın kazayım abi. En mantıklı. Yani şu anda benim yapabileceğim en mantıklı şey altın kazmak. Bence şurası ideal gibi ya. Demir de çıkabilir, altın da çıkabilir. Kaçıncı katmandayım? 32'deyim. Bir dakika lan. En fazla bulunduğu tabaka 20. tabaka. Nadiren 33-34. Neredeyse hiç 34. En son tabaka 20. 20. tabakada. 20. tabakada arayacağız değil mi? Aa bu o değil ki. Bir dakika. Bu yenisi değil. Eksiler falan filan yok bunda. En çok altın nerede? Yükseklik eksi 16. Ha? Eksi 16'da daha çok altın çıkıyormuş galiba. Aynen. Eksi 16'ya gideceğiz abi. Umarım doğrudur bu. Ben bayağı kazacağım bu arada arkadaşlar izninizle. Hatta buraları falan filan böyle bir kesebiliriz. Bak balkon ya burası. Şurada bir elmas görüyorum. Ona doğru artık gitsek diyorum ha. Ne bileyim yok gibi ya. Şu anda bir şey bulamıyorum yani. Ay aklıma benim ne geldi? Dur size onu anlatacağım ben. Arkadaşlar bir yorum okudum. Ne kadar doğru gerçekten bilmiyorum. Şimdi ne desem yalan. Bu arada buralarda bayağı bir altın vardı bir ara. Buraları da kazabilirim ben bu arada, bir dakika. Şimdi bir tane arkadaşımız dedi ki abi dedi bulunmuş olduğun, doğmuş olduğun, ilk doğduğun yer var ya tek blok dedi. O tek bloğun en altında yani katman kayasına doğru bir tane sandık saklanmış falan. Onu alsana falan filan dedi. Galiba bu modu bilen bir arkadaşımız. Daha önce bu haritayı bilen bir arkadaşımız. Ben onun dediği şeyi yapmaya çalışacağım şu anda. En altta gizli sandık varmış bir tane. Onu bulmaya çalışacağım. Acaba doğru mudur? Bir de merak ediyorum yani. Anladın? En orta neresi olabilir? Onu nasıl bulacağız biz şimdi? Şimdi kuvarsı kırmamış olsaydım ben ortayı bulurdum da sayacağım mecburen. 1, 2, 3, 4, 25, 36. Hayır, hayır.
Allah'tan 37. Allah'tan çok güzel yerde patladı. Şurada patlasaydı her şey... Ay, ruh hastası pisliklere bak ya. Hıyarlara bak. Allah'ım aklım çıktı. Tavuklar mavuklar, inekler minekler patlasaydı ne olacaktı? Yeni yerler açılınca bunlar, bu şerefsizler hiç şey yapmıyorlar hiç. Güvenlik tamamen sıfır oluyor. 18, 19, 8, 36, 19. blok. 16, 17, 18, 19. Şu blok. Şu blok, tamam mı? Burası 19. Buranın 19 hangisi? Sanırım şu meşalenin olduğu yerle onun birleştiği yer neresi oluyor lan? Yani şurası değil, burası değil, burası değil. Tam dibinde arkadaşlar galiba bir sandık varmış. Bulunduğum blok. En alta gidiyorum. Eksi 802'ye 521'e gidiyorum. Bakalım o sandık görünecek mi bize? Eksi 802'ye 521. Allah'ım inşallah doğru söylüyorsunuzdur. Yolumdaki arkadaşım, seni çok seviyorum. Hocam ne kadar yolumuz var en aşağı inmek için ya. Şurası. Allah'ım lütfen ya. Belki vardır lan. Lan belki vardır lan. Kardeşim var ya. Lütfen dediğin gibidir. Hadi. Hadi. Allah'ım lütfen çıksın. 520. Arkadaşlar çok fazla umutlanmıştım lan. Tam doğduğun yerin en dibinde bir sandık var demişti adam. Ulan var ya, çıksaydı çok mutlu olacaktım bu arada. Oğlum bari elmas ver lan. Kaç kaldı bu? 112 kaldı. Çıkmadı arkadaşlar maalesef. Full katman kayası ama çıkmadı. Ya ben buraları biraz kazıyım, belki elmas buluruz da sanmıyorum bulabileceğimizi. Elmas kazmam kırılacak ya. Büyü masası nasıl yapılıyordu lan? Abi 56 kaldı. Artık şu elmas kazmayı falan elimden bırakmam lazım. Bugün büyü masası olayına mı geçsek, ne yapsak? Elmas kazmayı arkadaşlar 31 kala bırakacağım. Şöyle bir blok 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 kazalım. Belki altın şey elmas rastlar. Buraya rastlamadı. Şuradan kazalım. Hadi. Hayır, buradan da olmuyor. Şuradan. Vardır belki bu dünyada bilmediğimiz bir yerde çok güzel bir sandık ama çıkayım yukarıya da büyü masası yapayım da. Büyü masası yapsam da neye basacağım oğlum? Elmas yok doğru dürüst. Ben en iyisi arkadaşlar büyü masası yapayım. Yapabiliyorsam. Büyü masası neyle yapılıyordu? Gerçekten hatırlamıyorum. Elmas lazım bize değil mi? Abi bende elmas yok ki. Elmasla yapılıyordu o ya. Çok fakirleştik şu anda. Hiçbir şeyimiz yok maalesef ya. Abi bu kadar fakirleşeceğimizi ben hiç düşünmüyordum, biliyor musunuz? Demir yok. Kazma yapayım. Elmas yok, kazma yapayım. 40 tane bundan. Şunları bir alır mısın benden ya? Aşağıdan topladım. Durmasınlar üzerimde. Kürek var mı abi? Lütfen kürek olsun bari lan. Vallahi bıktım ha. Hala çıplak dolaşıyorum. Şu skin'e bak. Hiçbir şey yok üzerimde ya. Çıldıracağım ha. Bir tane kürek ver hacım. İş yapacağım şu anda. Şurayı biraz daha genişletmem gerekiyor. Bir de bunları yedirmem gerekiyor.
Huş ağaçları da yavaş yavaş meydana çıkmaya, etraftaki ağaçlara da yavaş yavaş gitmeye başladık. Bakın görüyorsunuz. Ağaca ihtiyacımız yok artık. Hem kendimiz büyütüyoruz hem de etraftaki ağaçlara rahat rahat gitmeye başladık. O yüzden ondan yana sıkıntımız yok da bizim sıkıntımız olan şey arkadaşlar artık maden yani. Hani aşağılarda bayağı blok kazmama rağmen doğru dürüst maden vermiyor. O kadar can sıkıcı, o kadar gerizekalıca bir şey ki bu ya. Yani bir oyuncunun bu kadar zorlandırılması zevk mi vermiş adamlara? Hani burayı oynasın adam hayatından bıksın falan filan diye. Olabilir mi acaba? Seri akacak, akıtacağım ben bu seriyi de. Yani normal standartlarında aksın yani hani. Zaten zor. Azıcık kolaylaştır ya. Gizli sandıklar koy bir yerlere, bir şeyler yap ya. Hacı ben mi öğreteceğim sana? Harita tasarlayıcısı sensin be. Abi tekrardan taş kazmalara falan başladık. Farkındasınız değil mi? Şuradan başlatalım. Yani bu kadar iyi. 16. Şimdilik buraya kadar genişletiyorum abi. 10 tane var elimde. Birazcık daha böyle gelsinler. Hatta şunları da alalım. 3 tane daha. Hadi birazcık daha böyle gelin. Evet tamam, güzel. Bayağı bir genişlettik burayı. Güzel oldu. Bak ya. Hacım siz ruh hastası mısınız? Gerizekalı mısınız ya? Azıcık ışık. Ulan 5 kere de oha, 5 kere vurdum anca öldü. Nerede doğmuş olabilirsin? Her yerde tabii ki. Şu taraftaki demirlere falan ulaşamadık mı hala? Ulan ne demirmişsin bir ulaşamadım sana be. Hacım şu demire ulaşamadım bir türlü ya. Ya benim yapmak istediğim şey şu aslında be. Şimdiden yapayım onu. Al. Şurayı şurayla birleştireceğim işte. Ne şey yapıyorum, ayak bacak yapıyorum ya. Buradan dışarıya zaten çıkamazlar. Ben son olarak şurayı da bir kırayım. Tamam. Tamamen yaptık burayı. Güzel. Kocaman bir alan oldu şu anda burada. Tamam. Harika. Gayet iyi. Çok beğendim şu anda burayı. Kocaman kocaman bayağı büyük. 13 tane de yumurtamız var. Bu yumurtalarla beraber yeni tavuklar. Buraya bir level kaynağı ve aynı zamanda arkadaşlar burası hem level hem yemek kaynağı olacak. Nerede lan çıkışımız? Lan çıkışımızın yerini karıştırdım bu sefer de. Şuradanmış, tamam. 2 tane inek yedirelim. Onları da çiftleştirelim. Al bakalım. Yeni inek. Hayırlı olsun. Bir de buraya çıkıp inmenin kolaylığı için bir tane halı yapsak iyi olacak. Var mı bizde yün? İpten bir tane yün. 2 yünden halı. Bir tane buraya. Bir tane buraya diyeceğim de burası öyle bir yer ki. Şöyle yaparsak olur. Bir tane de buraya olsun canım. Tamam, güzel.
Arkadaşlar iyi. Hacım bölümün çok daha uzun olmasını isterdim normalde. Neden istemeyeyim de. Yani şöyle bir durum var. Gerçekten o kadar çok zorluyor ki bizi seriye. Benim acil elmaslara falan ulaşmam lazım. Elmas bulmam lazım. Elmas bulursam ne olur? Büyü masasından elmas basabilirim yani. Elmaslarımı basarım. Artık ne gelir? Koruma 2 gelir. Koruma 1 gelir ama sonuçta gelir. Elmas bulduğum anda çok güzel olacak. Bak mesela şeker kamışı falan filan üretmeye başladık. Gayet de iyi gidiyoruz bence. Elmasla büyü masası yapıp aynı zamanda set yapıp arkadaşlar büyü basacağım. Sonra zaten endimiz belli. Ende gideceğiz. Bu kadar basit. Ama basit değil. Kaç tane elmas bulmam lazım benim tüm takım için? 5, 13, 20, 24 tane elmas bulmam lazım. Kaç tane altın bulmam lazım? En az 1-2 stek altın bulmam lazım. Acaba onları ben bir dahaki bölüm girmeden bölüm dışı yapsam mı acaba ya? Bulurum bölüm dışı bir şekilde. Şimdi bölümün içerisinde çok fazla şey yapmamak için, nasıl anlatsam size? Çok fazla aynı şeyleri yapmamak için bunları yapmıyorum. Düşünsene bölüme başlıyorsun, full elmas arıyorsun falan filan. Bu sizi de sıkar, beni de sıkar. Ben bölümde farklı şeyler yapma ihtiyacı içerisine giriyorum. Siz de farklı şeyler izleme ihtiyacı içerisine giriyorsunuz. Dolayısıyla böyle bir çıkmaza giriyoruz. Ben elmasla altını bölüm dışı yaparsam bir dahaki bölüm daha güzel olur diye düşünüyorum. Bakalım hayırlısı. Evet, bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu taraftan bir sonraki bölüme, bu taraftan da oynatma listesine gidebilirsiniz. Tam buradan kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.